Ceza sahasına doğru gelen top Oğuzhan çıktı. Topa sahip oluyor tecrübeli isim. Hemen el, eliyle oyunu kurdu Oğuzhan. Ertuğrul'la hızlı atak şansı peşinde Göztepe. Pası Cihan Yılmaz, Timur ve Halil var. Sağ kanattan atağa destek veren isim Samet. Samet Kartal. Samet ceza sahası içine girdi. Samet top hala Samet'te, açısı dar, vuruşu kaleciden dönüyor. İkinci pozisyon. Vuruş ve gol. Top ağlara gitti, gol. Göztepe bir sıfır öne geçiyor. Timur Kosovalı attı o karambolde. Karşılaşmada on altıncı dakika. Göztepe bir, Kahramanmaraşspor sıfır. Evet abi, beklenen gol ilk on beş dakikanın sonunda geldi. Yine Samet'in imzası var diyebiliriz pozisyonda.
Tabii, tabii gene Samet'i kutlamak lazım. Topu taşıması ceza sahasına kadar. Oradan herkes pas beklerken topu kaleye yönlendirmesi tabii defansın şeyini şaşırttı. Kaleci de topa müdahale etti. Orada bir karışıklıktan yararlandı.
İşte golü bir kez daha izliyoruz değerli izleyiciler.
Evet, o, oradan içeriye pas beklerken herkes e, Samet e, şut atmayı tercih edince e, ters bir hareket yapmış oldu ama Göztepe'nin lehine bir hareket yaptı.